Merhaba. Bugün ayaklarımızın altında sessiz sedasız işleyen devasa bir imparatorluğun, karıncaların tam yüz kırk milyon yıllık inanılmaz hikayesine dalıyoruz. Bu sessiz fatihler gezegeni nasıl ele geçirdi? Gelin birlikte bakalım. Şimdi size bir sayı vereceğim. Bir buçuk katrilyon. Hayal etmesi bile zor değil mi? Ama asıl şok edici olan şu, gezegendeki bütün karıncaları toplasak ve bir terazinin bir kefesine koysak, diğer kefeye de yeryüzündeki bütün insanları koysak, terazi neredeyse dengede dururdu. Evet evet, yanlış duymadınız. O minicik canlıların toplam ağırlığı hepimizin toplam ağırlığına eşit. İşte bu, onların sessiz hakimiyetinin ne kadar ezici olduğunun kanıtı. Peki, nasıl oldu bu? Bu küçücük canlılar, ayaklarımızın altındaki bu görünmez imparatorluğu nasıl inşa etti? İşte bu bölümün asıl sorusu bu. Ve cevapları, inanın bana, sizi çok şaşırtacak. Hadi zamanda geriye gidelim. Hem de çok geriye. Dinozorların yeryüzünde dolaştığı, dünyanın henüz bambaşka bir yer olduğu Kretase dönemine. İşte karıncaların hikayesi tam da o zamanlarda başlıyor. Gördüğünüz bu ilk karıncalar bugünkü torunlarına hiç ama hiç benzemiyor. Onlar daha çok yalnız takılan, eşek arısı gibi avcılardı. Hani bugünkü o milyonluk şehirleri var ya karıncaların, o zamanlar kolonileri sadece birkaç düzine üyeden oluşuyordu. Öyle karmaşık bir sosyal hayattan eser bile yoktu. Peki, bütün bunları nereden biliyoruz? İşte kanıt tam burada, gözümüzün önünde. doksan dokuz milyon yıllık bir kehribar fosili. İçinde zaman adeta donmuş kalmış. Bu bize dinozorlar çağındaki karıncalara açılan kristal netliğinde bir pencere sunuyor. Bakıyorsunuz antenler, çeneler, modern karıncaların bütün temel özellikleri o zaman bile varmış. Evet, şimdi gelelim asıl meseleye. Karıncaları basit bir böcek olmaktan çıkarıp gezegeni yöneten bir güce dönüştüren o büyük sırra. Devrim niteliğindeki o konsepte. Süperorganizma. İşte bu kelime her şeyin anahtarı. Ne demek bu? Şu demek, koloni, tek bir vücut, tek bir beyin gibi hareket ediyor. Yani şöyle düşünün, her bir karınca sizin vücudunuzdaki tek bir hücre gibi. Tek başına pek bir anlamı yok ama bir araya geldiklerinde işte o zaman koloni, düşünen, karar veren, hayatta kalan tek bir canlıya, bir süper organizmaya dönüşüyor. Peki bu süper organizma nasıl bu kadar tıkır tıkır işliyor? Üç tane temel direği var. Birincisi kas sistemi. Yani kraliçenin, işçilerin, askerlerin görevleri belli. Mükemmel bir iş bölümü var. İkincisi kimyasal bir dil. Feromonlar sayesinde aralarında görünmez bir iletişim ağı kuruyorlar. Ve üçüncüsü gelişmiş çalışma stratejileri. Mesela tarım yapmak gibi ki ona da geleceğiz. Ve şimdi hikayemizin en büyük kırılma anına geldik. altmış altı milyon yıl önce dünyaya çarpan o meşhur asteroid. Dinozorların sonunu getirdi evet. Ama karıncalar için bu bir felaket değildi. Tam tersine tarihlerinin en büyük fırsatıydı.
Bu zaman çizelgesi her şeyi özetliyor aslında. Bakın, yüz kırk milyon yıl önce ortaya çıkıyorlar ve sonra tam şurada altmış altı milyon yıl önce o büyük yok oluş yaşanıyor. İşte bu an karıncalar için adeta bir sıçrama tahtası oldu. O günden sonra gezegende karınca altın çağı başladı diyebiliriz. Düşünsenize, dinozorlar ve onlarla birlikte bir sürü rakip tür bir anda sahneden çekiliyor. Ortada devasa bir boşluk oluşuyor. Peki bu boşluğu kim doldurdu dersiniz? Tabii ki karıncalar. Fosil kayıtlarına baktığımızda o olaydan hemen sonra karınca türlerinde ve sayılarında resmen bir patlama yaşandığını görüyoruz. İşte o andan sonra karıncaları durdurabilene aşk olsun. Gelin şimdi gezegeni fethetmek için geliştirdikleri o akıl almaz stratejilerden birkaçına yakından bakalım. Bu gerçekten de inanılmaz bir şey. Bakın, biz insanlar tarımı daha yeni yeni öğrenirken yaprak kesen karıncalar milyonlarca yıl önce kendi çiftçiliklerini yapıyordu. Süreç çok zekice. Yaprakları kesiyorlar, yer altındaki özel bahçelerine taşıyorlar ve orada sadece kendileri için özel bir mantar türü yetiştiriyorlar. Bütün koloni bu mantarla besleniyor. Bu tam anlamıyla evrimsel bir şaheser. Savaş stratejileri ise başlı başına bir olay. Mesela bir tarafta yıldırım harbi yapan ordu karıncaları var. Bunlar göçebe sürüler halinde ilerliyor ve önlerine ne çıkarsa silip süpürüyorlar. Diğer taraftaysa daha sinsi bir imparatorluk kuran Arjantin karıncaları var. Bunlar kıtalara aşan devasa süper koloniler kuruyorlar. Hatta o kadar ki Avrupa'daki bir koloniden bir karıncayı alıp başka bir ülkedeki kolonilerine koysanız onu yabancı görmüyorlar çünkü hepsi aslında aynı ailenin bir parçası. Ve işte geldik en kritik noktaya. Tek bir karınca aslında oldukça basit bir canlı. Ama binlercesi, milyonlarcası bir araya geldiğinde bambaşka bir şey oluyor. Koloni, bir bütün olarak en kısa yolu bulmak, çevresini şekillendirmek gibi karmaşık sorunları çözebilen bir üst akla sahip oluyor. Yani asıl güç tek tek bireylerde değil, o kolektif zekanın kendisinde. Peki, tüm bunlara baktığımızda ne görüyoruz? Gelin, sona yaklaşırken karıncaların bu sarsılmaz başarısını bir özetleyelim ve onların o akıl almaz zaman ölçeğini kendimizinkiyle bir kıyaslayalım. Tüm bu anlattıklarımızı özetleyecek olursak, karıncaların başarısının üç anahtarı var diyebiliriz. bir. Esneklik. Yani çölden yağmur ormanına her yere uyum sağlıyorlar. iki. Sosyal yapı. O inanılmaz verimli iş bölümü. Ve üç. Kimyasal iletişim. Feromonlar sayesinde kurdukları o kusursuz koordinasyon. Şu söz aslında bütün hikayeyi özetliyor. Onların hakimiyeti bireysel deha üzerine değil, kolektif zekanın kusursuz uygulanması üzerine kuruludur. Yani olay tek bir dahinin parlaklığı değil, milyonlarca basit parçanın mükemmel bir uyumla çalışması. Bütün sır bu.
Dayanıklılıkları gerçekten akıl alır gibi değil. Düşünün, Kretase dönemini atlattılar. Dinozorları yok eden o dev asteroid çarpmasından sağ çıktılar. Defalarca gelen buzul çağlarını aştılar. Onlar kelimenin tam anlamıyla bu gezegenin gördüğü en büyük hayatta kalma uzmanları. Ve tüm bunlar bizi o son, o büyük soruya getiriyor. Dinozorların doğuşunu ve yok oluşunu gördüler. O dev asteroitten bile kurtuldular. Peki onların bu sessiz ve yüz kırk milyon yıllık imparatorluğu bizim daha gencecik ve gürültülü medeniyetimizden daha mı uzun ömürlü olacak? İşte bunu sadece zaman gösterecek.